Türkiye Irak ile savaşacak ve ikisinden birisi bu savaştan kazanç ile ayrılacak. Videoda müttefikler olacak fakat nükleer bombalar olmayacak. Öncelikle Irak'ın müttefiklerine bakalım. Irak şu anda Arap Birliği'ne üye ülkedir. Yani bu Arap Birliği'ne üye olan 20 ülkenin otomatikmen Irak ile müttefik olması demek. Türkiye'nin müttefiklerine bakarsak Türkiye NATO'ya üyedir. Bu ise NATO'ya üye 29 ülkenin otomatikmen Türkiye ile müttefik olması demek. Senaryoya başlamadan önce Türkiye ve Irak arasında güç karşılaştırmasını yapalım. Bu sayılar nüfus karşılaştırması, bu askerliğe elverişli insan karşılaştırması, askerler, uçaklar, tanklar, zırhlı araçlar ve son olarak ekonomiler. Karşılaştırma bittiğine göre savaş senaryomuza başlayalım. İlk olarak Irak tarafından gelen ve Türkiye'ye düşen bir bomba ile savaş patlak verdi. Türkiye bu duruma çok sinirlendi ve tüm tedbirleri aynı anda alarak ordusunu Hakkari tarafına getirdi. Bundan sonra Türkiye Irak'a fırtına obüsleriyle vurmaya başladı. Irak tarafından da ara sıra Türkiye'ye karşılık geliyordu fakat Türkiye bombardımanda bir adım daha öndeydi. Bu bombardımanlar devam ederken müttefikler savaşın resmen başladığını öğrendiler. Öncelikle Türkiye'nin müttefiki NATO, Türkiye'ye ek asker ve ek silah göndermeye başladı. Irak'ın müttefiki Arap Birliği de aynı şekilde silahlarını Irak'a yollamaya başladılar. Ancak bir ülke hariç. Katar. Türkiye-Irak savaşı başladığını öğrenen Katar, Arap Birliği üyeliğinden çıktı. Bunun üzerine Katar, Türkiye'nin her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya hazır olduklarını dile getirdi. Ancak Arap Birliği üyeleri Irak'a yardımları kesip Katar'a saldırmaya başladı. Katar yalnızdı artık. Çünkü Türkiye zaten bir savaşın içindeydi ve yardım edemezdi. Derken Arap Birliği ile Katar arasında yoğun çatışmalar başladı. Bir süre sonra ne yazık ki Katar, Arabistan tarafından gelen yoğun bombalara savunma göstermesine rağmen ele geçirildi. Şu andan itibaren artık Türkiye tarafı ve Irak tarafı savaşı vardı. Arap Birliği Katar'ı aldıktan sonra asıl yoğunlaşması gereken yere, yani Irak tarafına asker çıkarttılar. Şu anda Irak tarafında aktif olarak 100 bin tane asker bulunuyor. Türkiye tarafına bakarsak Türkiye ordusunun yarısını Hakkari tarafına getirmiş durumda. İlk olarak burada Türk askerleri ile Arap askerleri arasında yoğun çatışma yaşanıyor. 2 saatlik sıcak bir çatışmadan sonra Türk askerleri Musul'e kadar geldi. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler devreye girdi ve bunun ardından BM Türkiye'ye silah ambargosu uyguladı. Ancak NATO müttefiki Türkiye'yi desteklemekte kararlıydı ve ancak NATO'nun bu yardımlarının elbette bir çıkarı vardı. O çıkarı ise Irak petrollerinden faydalanmak ve Irak'ta küçük sömürge devletleri kurmak. Türkiye Musul'ü aldıktan sonra yeni hedefi Erbil kentiydi. Musul civarında yine yoğun bir çatışma yaşandı. Ancak Türkiye hava gücünde üstünlük sağladı.
Türkiye uçaklarla bombaladığı için Erbil'e kısa sürede ulaştı. Arap Birliği bunu görünce Akdeniz'den donanmalarını yolladı ve o donanmalar Muğla tarafına füze atmaya başladı. Muğla büyük bir tahribat aldı. Bunu gören Türkiye NATO'ya durumu bildirdi. Bunun üzerine NATO savaş gemilerini Akdeniz'e yolladı ve Türkiye de aynı şekilde Türk savaş gemilerini Akdeniz'e sürdü. Arap gemileri bir yandan NATO gemilerinin bombalaması, diğer yandan Türk gemilerinin bombalamasına daha fazla dayanamadı ve Arap gemileri NATO ve Türkiye tarafından Akdeniz'in soğuk sularına batırıldı. Ancak Arap Birliği pes edeceğe benzemiyordu. Bu sefer uçaklarını Akdeniz'e yolladı ve NATO gemilerini bombalayarak batırdı. Amerika Birleşik Devletleri buna çok sinirlendi ve donanmalarıyla Tomahawk füzelerini Arap Birliği'ne üye ülkelerin bazılarına attı ve bu bombalar atılan ülkelerde büyük tahribata yol açtı. Arap Birliği Fas aracılığıyla Pasifik Okyanusu'nda denizaltılarını kullandı ve o denizaltılarıyla Amerika'yı bombalamak amacıyla sefere çıktılar. 2 günlük bir aradan sonra Arap denizaltıları Amerika'ya ulaştı. Arap denizaltıları denizin altından füzeyi Amerika'ya ateşlediler ve o füze tam Amerika'ya düşerken Amerikan radarları tarafından tespit edildi ve o füze havada patlatıldı. Ancak füze havada patlamasına rağmen Amerika'ya az da olsa zarar verdi. Bunun üzerine Amerika kendi denizaltılarını Pasifik Okyanusu'na sürdü ve Arap denizaltılarını tespit ederek tek tek patlattı. Bu süre içinde Türkiye Irak'ın yarısına kadar geldi. Arap ülkeleri Amerika'yı bıraktı ve Irak'a yardıma yola çıktı. Arap askerleri Irak'a geldikten sonra Türkiye'yi biraz püskürtse de Türkiye'nin elinde hava gücü olduğu için aldığı topraklar tekrar Türkiye tarafından alındı. Bir haftalık bir bombardımandan sonra Türkiye artık başkent Bağdat'a kadar geldi. Arap Birliği üyeleri ne yapsa Türkleri püskürtemiyorlardı. NATO askerleri Larnaka limanından yola çıkarak Suriye'ye saldırmaya başladı. Suriye üzerinden Irak'a geçen NATO askerleri Bağdat'ı bombalamaya başladılar. Türkiye'de savaş yorgunlukları başladığı için Bağdat tamamen NATO kontrolüne geçti. NATO Bağdat'tan sonra kalan Irak topraklarını da kısa sürede tamamen aldı. Savaş sonucunda Irak'ta NATO'nun aldığı topraklar İngiltere, Fransa, Almanya ve Amerika tarafından paylaşıldı. Irak'ın üst tarafı tamamen Türkiye toprağı oldu. Arap Birliği üyeleri savaştan çekildi. Ancak Arap Birliği'nin savaştan çekilmesi bir bedel ödemeyeceği anlamına gelmiyor. Amerika Birleşik Devletleri Arap Birliği üyelerini cezalandırma amacıyla elde ettiği gelirlerin %95'ini NATO'ya verilmesini emretti. Ve Araplara verilen bu savaş tazminatı 12 yıl boyunca sürecekti. Bu 12 yıl içinde Arap Birliği üyeleri NATO mandası gibi NATO'nun kontrolünde olacaklar. Savaş sonucunda Türkiye'nin yeni nüfusu 102 milyon oldu ve savaş sonucunda Türkiye dünyanın en kalabalık 12. ülkesi oldu. Türkiye'nin yeni nominal gayri safi yurt içi hasılası elde ettiği petroller sayesinde 890 milyar dolardan 1 trilyon dolara ulaştı.
Ve buna göre Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en büyük 16. ekonomisi oldu. Ancak kişi başına düşen milli gelirin ortalaması düştü. Yani 10.564 dolardan 9.803 dolara düştü. Savaş sonucunda Türkiye'ye verilen paralara bakarsak, NATO Arap Birliği'ne verdiği cezadan dolayı kasasına tam 6 trilyon dolar girdi. NATO bu paranın %50'sini Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim etti. Çünkü ABD NATO'nun komutan ülkesi olduğu için en çok para ona verildi. İkinci en çok para %20 ile Türkiye'ye verildi. Kalan paralar ise İngiltere, Fransa ve Almanya arasında paylaşıldı. Şüphesiz ki NATO ittifak sistemi mükemmel bir sistem. Ancak gerçek hayatta NATO ile Türkiye arasında ne durumlar olur, o bilinmez. Kısaca Türkiye-Irak Savaşı'nın kazananı Türkiye oldu. Bu videoyu sizin için uzun tuttum. Yeni savaş isteklerinizi yorumlara yazın ki ben de görüp onları yapmaya başlayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımı kaçırmamak için buraya tıklayarak abone olabilirsiniz.